Aslında sadece bir gün fark etmek, hatırlamak ya da engellerin sorunlarına yönelik konuşmak yeterli değil. Biz bir gün değil, her gün, her yıl bu sorunu yaşayanların günlük hayatlarında nasıl onların yaşam standartlarını yükseltebiliriz? Onların sorunlarına çözümüne yerel yönetimler olarak nasıl katkı sağlayabiliriz? Ve bu sağladığımız katkı ölçüsünde de gelişmişlik seviyemizin belli olacağını öncelikle fark etmemiz gerekiyor. Dünyadaki gelişmişlik standardı çok basit. Engelli bireylere verdikleri değer kadar, onların sorunlarını çözdükleri kadar gelişmiş sayılıyor. Önemli olan çözüm üretmek. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak bu sorunların çözümünde elimizden gelenin en iyisini yapmak için uğraşacağız. Bunun sözünü veriyorum. Çünkü biz engelli bireylerimizin mutlu olduğu kadar, huzurlu olduğu kadar ancak mutlu olabiliriz. Onlar mutluysa biz mutlu olabiliriz.